Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlere çocuklar için kodlama eğitiminin öneminden ve ücretsiz olarak kullanabileceğiniz robotik kodlamaya başlangıç sitelerinden bahsedeceğim. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız eğer aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Günümüzde teknolojik gelişmelerin hızla artmasıyla birlikte çocuklar küçük yaşlardan itibaren biz istesek de istemesek de bu teknolojik gelişmelerle içli dışlı olmaya başlıyorlar. Bilgisayar ve akıllı cihazların çocuklar üzerine olan olumsuz etkileri düşünüldüğünde tabii ki siz ebeveynlerin bu konudaki endişeleri de artmaktadır. Çocukların akıllı cihazlarla tanışmaları kaçınılmaz bir sondur. Burada dikkat edilmesi gereken bu cihazlarla geçirdikleri süreler ve hangi amaçlarla kullandıklarıdır. İşte bugün sizlere göstereceğim siteler ile çocukların gelişimini olumsuz etkileyen bu etkiler ortadan kaldırılarak onların gelişimlerine olumlu katkılarda bulunabilirsiniz. Hadi hemen vakit kaybetmeden bu sitelere bakalım. Bugün sizlere tavsiye edeceğim ilk sitenin ismi code nokta org. Google'a code nokta org yazdığım zaman gelen ilk sekmeye tıklıyorum. Bu sitede henüz okuma becerisi olmayan dört yaş üstü çocuklar bile oyun oynarken kodlamanın mantığını kavrayabiliyor. Sitenin arayüzü bu şekilde. Çocuklar oynarken bunu fark etmeseler bile algoritma, mantıksal sınama, problem çözme gibi üst düzey kazanımlarda gelişim gösterebiliyorlar. Tabii bu da çocuklar okula başladıklarında onlar için diğer derslerde de bir artıya dönüşüyor. Şöyle, şuraya tıkladığımızda kurs kataloğu. Buradan çocuğumuzun yaş grubuna göre kurs bir, kurs iki, kurs üç olarak çeşitli kurslar var. Bunları tamamlayabiliyoruz. dört altı yaş, işte altı yaş üstü. Code nokta org aynı zamanda bazı liselerde de işte bilgisayar dersinde gösteriliyor ve gayet eğitici bir platform. Bazı kısımlarda İngilizce dil mevcut ama bu çocukların öğrenmeleri için engel değil. İngilizce oldukça basit bir İngilizce seviyesinde, yani herkesin anlayabileceği bir düzeyde. Şuradan kurs bire girebiliriz. Buradan işte mutlu haritalar, oynat, yap, boz, çeşitli bakın. üç altı yaş için bile bunların da içinde mesela on tane var, on üç tane var, on dört tane var. Çeşitli eğitimler mevcut. Burada önemli olan çocuklarımızla bunu birlikte yapmak ve e, belli bir süreyi aşmamak. Biliyorsunuz ki çocuklar küçük yaşlarda çok sıkılmaya müsait oluyorlar. Yani bunun için yirmi dakikayı, yarım saati geçmeden onlarla birlikte buradan kodlamaya başlarsak hem onlar için faydalı olur hem de sıkılmazlar ve kodlamanın mantığını öğrenirler. Buradan aynı zamanda siteye üye olup giriş yapabiliyoruz. Bu sayede kaldığımız yerden devam edebiliyoruz.
Ee, aynı zamanda burada çalışmaları tamamladığınız zaman çocuklar onlara bir, e, code nokta org sertifikası veriliyor. Bu da onların hani başarılarının bir kanıtı. Bu şekilde dilerseniz hemen ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizin adı Scratch. Scratch'i çoğunuz belki de duymuştur. Dediğimde yine scratch nokta mit nokta edu dediğimiz Scratch'e tıkladığımız zaman böyle bir arayüz geliyor karşımıza. Yine buna da giriş yapıp üye olabiliyoruz. Şöyle arayüzünü inceleyelim. Evet, bu şekilde. Bazı yerlerde siz de görüyorsunuz İngilizce şeyler var ama emin olun bunlar burada gelişme sağlamalarını engelleyen şeyler değil. Çok basit. Hatta ne dediğini anlamasalar bile İngilizce olarak hani tıklayarak ilerleyip gidebiliyorlar ve bunlar onların gelişimine gerçekten katkıda bulunuyor. Sitenin oldukça basit bir kullanımı var. Hatta bazı okullarda, e, bu site üzerinden çocuklara eğitim de veriliyor. Bugün isterseniz buna bir de kaydolalım. Scratch'e katıl diyoruz. Buraya bir tane kullanıcı adı giriyorum. Ben minik minik ayaklar bir iki üç gireyim. Buraya şifre gireceğiz. Şunu kapatmazsanız şifreniz görünür. Ee, ben şu an için hemen bir şifre giriyorum. Sizlere göstermek için. Dedim. Buradan Select Country dediğimiz ülkemizi seçiyoruz. Buradan hemen Türkiye'ye geliyorum. Turkey yazana. Yani bakın kullanılan İngilizce gerçekten çok basit. Ay seçiyoruz. Hemen bir ay ve yıl seçeyim. İşte şuradan iki bin üç seçeyim. Ee, buradan cinsiyetimizi seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Buraya da bir tane mail adresi giriyoruz. Evet, şimdi mesela başlayın diyor. Evet, bu şekilde bakın. Burada ne diyor mesela? E, Scratch'le bir proje yapmayı öğren. Burada sadece blokları sürükle bırak yöntemiyle birbirine bırakıyorsunuz ve kod yazıyorsunuz. Gerçekten oldukça basit bir program. Ee, bununla yazılan çok güzel uygulamalar var. Bunları çocuklarınızla birlikte yapabilirsiniz. Bunlardan en basiti mesela çoğumuzun bildiği Flappy Bird oyunu. Bu oyun e, Scratch blokları ile birlikte oldukça basit bir şekilde yapılabiliyor ve oldukça da eğlenceli. Bir de çocuğunuzun bunları yaptığını düşünün. Ne kadar güzel bir şey. Burada zaten e, Scratch ile yapılmış Flappy Bird oyununu görüyorsunuz.
Ee, yani sizin çocuğunuz da sizinle birlikte bunu yapabilir. Ben gerçekten çok çocuklar tanıyorum ki küçük yaşlardan itibaren kodlamaya eğitimine başlatılmış. Bazıları kendi farkındalıklarıyla, bazıları ailelerinin desteğiyle başlamışlar ve hani lise çağlarına geldiklerinde gerçekten çok iyi yazılımcı oluyorlar, çok iyi elektronikçi oluyorlar. Ee, bu onların gelişimlerine gerçekten büyük katkılar sağlıyor ve bu uygulamalarla da daha üç dört yaşlarından itibaren çocuklarınızla kodlamaya başlayabilirsiniz. Bugün sizlere göstereceğim robotik kodlamaya başlangıç sitelerinden Türkçe olarak kullanabileceğiniz siteler bunlar. Bunun dışında Khan Akademi, Codecademy, Code Monster bunun gibi siteleri de kullanabilirsiniz. Ama bunların dili maalesef İngilizce. Ben size bugün Türkçe olarak kullanabileceğiniz robotik kodlamaya başlangıç sitelerinden bahsettim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.